Hazırlandık, düştük yola. Gidiyoruz dünyadan uzak. Yıldız yüklenmiş bir bulut. Umut yağıyor toprağa. Akça pakça çiçekler, başımızda haleler, dualar her yerdeler. Uzun zamandır yorgundum, yüzüm kireç solgundum. Sen öptün de kurtuldum.
Emri, peygamberin kavli, siz büyüklerin izniyle kızımız Sıla'yı, oğlumuz Oğuz'a istiyoruz.
Nasibin önünde durulmaz. Olmaz desek de Cenab-ı Allah yazdı. Olur desek de yazdı. Yazıyı yazdı ki birleştik yani.
Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Hepimiz.
Uzun ömürler versin.
Bunu yaptın, sana şunu anlatmam lazım. İhtilalinden önce yalnızlığa hayrandım. İyi ki o kuyuya indim, iyi ki o şiiri sevdim, iyi ki o sınırı aştım, iyi ki tenine bulaştım, iyi ki bana bunu yaptın. Sana şunu anlatmam lazım. İhtilalinden önce yalnız kendime hayrandım.